Bir damla, billur ötesi. İçi nurdan, dışında yayılır da kokusu. Bir gül dalında beslenmiş besbelli. Bülbüllerden almış ötüşlerini. Meltemlerde salınmış da narin gövdesi. Ondandır belki güzel nakışı. İçini, dışını sevgi bürümüş. Hep sever, sarsılmaz asla duruşu. Muhtaca germiş de kol ile kanat. Sarmalamış, sevmiş herkesi. Hayatı ötekine öncelik olmuş. Unutmuş kendini, susmuş nefesi. Yüreği pare pare acılar dolmuş. Hep gülmüş yüzü, kimse bilmemiş. Duruydu, gördüm kederi gözde. Merhametli bakışı etmişti perde. Aklını vermişti iş ile serde. Gönlü çöl olmuş ıssız bir yerde. Damlası olup da düştüm damladım. O an yeşerdi gül kokuşlu gözleri. Aktım, aktım, aktım akışlarımla. Duruldu sularım bakışlarıyla. Çöle düştüm sanırken çiselerimle. Bahada açtım umutlarımı. Sarıldım, tülden sıcaktı kolları. Sevgi doluydu onun yolları. Şimdi yürürüm ben o cennette. O peri bakışın yüreğinde tutsak. Solmaz umudum, sararmaz da yapraklar. Yağsın üstüme yağmur, yağsın ne çıkar.